Herkese merhaba, Benim Okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de sıvı basıncı soru çözümü videosuyla birlikteyiz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bakalım sorumuz neymiş? Şimdi burada Px, Py yani X ve Y noktalarındaki basınçlarını sormuş bana. Ne yapıyordum? Sıvı basıncı HDG ile bulunuyordu değil mi? Yükseklik, öz kütle çarpı yerçekimi ivmesi. Buna göre düzenleyeceğim işte. Px nedir? Üzerindeki sıvı miktarı ne kadar? 2H yüksekliğinde. Hangi sıvıdan? D sıvısından çarpı G. Bitti. Y noktasına bakıyorum. PY'de kaç yükseklik var? Şimdi burada basınç oluşmaz değil. Var. Bunun üzerinde kaç yükseklikte sıvı basıncı var? Bak 1, 2, 3. 3H yükseklikte sıvı var. Çarpı D öz kütlesi çarpı G. Şimdi bana bunların oranını soruyor. HDG'ler birbirini götürürse cevabım 2 bölü 3 kalmış oluyor. İşte tamamen bu kadar basit mi? Tabii ki bütün sorular böyle basit değil. Şimdi burada şöyle bir olay var. D sıvısı ve 5D sıvısı ikisi de H yüksekliğinde bir kabın içerisinde bu şekilde duruyor. Karışmamış önce. Ama ben bu sıvıların karışımını sağlarsam işte hangileri doğrudur diyor. Ya bunun ispatını yapayım ama bir not belirtmiştik. Konu anlatım videosunda eğer eksiğiniz varsa konu anlatım videosunu izleyin. Ondan sonra gelin soru çözümünü izleyin diyorum. Ve şimdi ilk durumdaki ben bunun işte basınçlarını bulacağım. Hangi noktadaki? A noktasındaki basınca bakalım. PA nedir üzerindeki sıvı yüksekliği? H. Hangi sıvıdan? D çarpı G. Bitti. B noktasına bakıyorum. Bu durumda karışmamış olarak nedir? H, 5D, G artı H kadar D'den de var. Toplamda 6HDG oldu. Eğer ben bu sıvıların karışımını sağlarsam. Şimdi karışmış halini yazalım. Ya şimdi karışırsa eşit hacim değil mi bu? H çarpı S yüzey alanı dersem bu da H çarpı S. Yani iki sıvının hacmi eşit. O zaman karışımın öz kütlesi birinci ile ikinci çarpımın 2'ye bölerek bulabilirim. Yani 6D bölü 5'ten 3D benim yeni karışımımın öz kütlesidir. Ona göre yapacağım. Yani şimdi aslında şöyle düşüneceğim. Bu kadar 2H yüksekliğinde sade bir 3D'lik sıvı var. Ona göre birden yapacağım. A noktasının üzerinde kaç H var? 1. Hangi sıvı oldu? 3D oldu. Çarpı G. B noktasına bakıyorum. B'nin üzerinde 2H yükseklik var. Çarpı 3D çarpı G. O da 6HDG yapıyor. Şimdi ilk duruma göre bakıyorum. PA HDG, PA 3HDG. PA ne olmuş? Artmış. 1 geldi. Sonra B'ye bakıyorum. 6HDG, 6HDG artmamış. Değişmez diyorum. 3 doğru. O zaman cevabım 1 ve 3. İşte bu tür sorularda sürekli bu şekilde hesaplama yapmayın diye not demiştik. O not şuydu. Kabın tabanındaki sıvı basıncı değişmez. Geri kalan tüm noktalarda sıvı basıncı artar diyorduk. Bunu da böyle bu şekilde tekrarlamış olduk. Geçelim.
Şimdi şöyle şekil 1'deki gibi bir kabım var. Böyle bu yüksekliğe kadar bir sıvı var içerisinde. Ben bunu almışım, bu şekilde yatırmışım zemine. Buradaki sıvı basıncı kaç P olur? İlk durumdaki P'ymiş. Yapalım. Yapalım. Şimdi her biri özdeş bir küp olduğu için her bir yüksekliğe H diyebilir miyim? Kaç H yükseklikte bir sıvı var? 4H. Yani ben P'yi HDG cinsinden tanımlayacağım. 4H çarpı D sıvısından çarpı G. İşte P gördüğüm şey 4HDG'ymiş. Ben bu cismi yatırırsam hangi yükseklikte sıvım olur? Bak 1, 2, 3, 4, 5 hacimde. 1, 2, 3, 4, 5 hacimde. Tam şuraya kadar sıvı dolar değil mi? Bunlar hepsi sıvı. Hangi? Kaç H? 1H yükseklikte sıvı. O zaman yeni P durumu, P üssü diyorum. H yükseklikte D sıvısından G kadar var. İşte bunları oranlarsam P cinsinden ben bulabilirim. P üssüyü nedir? HDG'ler giderse 4. P üssünü yalnız bırak. P bölü 4. İşte benim cevabım P bölü 4 olmuş oldu. Geçelim başka bir soruya. Şimdi kap tabanındaki sıvı basıncı PS. Kabın yere yapmış olduğu basınç PK. Kap ters çevrilirse ne olur? Şimdi kap ters çevrilirse şu şekilde olur mu? Değil mi? Yani şuradaki yere değmiş olan yüzey artmış oldu. Yere değmiş olan yüzey artarsa, şimdi P sıvı ve P kap. Kap nedir? Katı olarak düşüneceksin. Yani ağırlığı değişmedi ama yüzey alan ne oldu? Arttı. Yüzey alan artarsa ne oluyordu? Katı basıncında hatırla. G bölü S veya F bölü S olarak yapıyorduk. Yüzey alan artarsa evet, bu da ters orantılı olarak azalır diyeceğim. İşte PK azaldı. Peki P sıvıya ne olur? Yani sıvı basıncına ne olur? Şimdi burası daha bir dar değil miydi? Genişlemiş oldu. Genişlediğine göre sıvı ne olur? Bir miktar aşağı inmiş gibi olur. Yani H, buradaki H yüksekliği azalır. H azalırsa HDG'den ne olur? PS de azalır diyorum. Demek ki ikisi de azalırmış. Geçtik. Şimdi şöyle bileşik kaplar olursa ne olacak? Bak burada bir Y sıvısı, burada farklı bir X sıvısı var. A ve B noktalarındaki basınçlarını bul dedi bana. Burada ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Şimdi burada şöyle bir olay var. Aynı noktalarda öyle bir nokta seç ki eğer bunun aşağı bu noktaların altındaki sıvı basınçları eşit ise üst noktalardaki sıvı basınçları da eşit. O zaman şu iki noktaya, yani K ve L dersem PK eşit PL olmalı. Buna göre bunun basıncı nedir? Ona bakacağım. İşte kaç H yüksekliğinde sıvı var? 2H. Hangi sıvıdan? DY sıvısından. Bilmiyorum, öz kütleyi bulacağım. Çarpı G gibi bir yer çekimi ivmesinde. Eşit olacak şu L'deki kaç var? 3H var. Hangi sıvı? X sıvısı çarpı G.
Gerekli işlemleri yaparsan şu G'leri götür, H'ları götür. Bak aslında DY'ye 3D dersen DX'e 2D dersin. Niye? 2 kere 3 6, 2 kere 3 6 eşitliğini sağladım. O zaman Y sıvısının öz kütlesi 3D, X sıvısının öz kütlesi 2D imiş. Bunu gördük. Şimdi A ve B noktalardaki basınçları bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Nasıl olacak? Şöyle. PA diyorum. HDG'den yapacağım. Kaç H yükseklik var üzerinde? 2H. Hangi sıvıydı bu? X. 2D öz kütleli çarpı G. Bitti. B noktasına bakıyorum. 1, 2, 3H yükseklikte. Hangi sıvı? Y. O da 3D öz kütleli çarpı G. İşte bunların oranını sormuş. HDG'leri şuradan götürürsek cevap ne oldu? 4 bölü 9 olmuş oldu. Demek ki benim cevabım 4 bölü 9'muş. Bitti. Geldik diğer soruya. Demiş ki kap tabanları etkiyen sıvı basınç kuvvetleri eşit. Yani F1 eşit F2'ymiş. Peki ben sıvı basınç kuvvetini nasıl buluyordum? H, D, G çarpı S idi. O zaman buna göre ben sıvı basınç kuvvetleri eşitse H, D, G, S'leri de birbirine eşitleyebilirim. Yazıyorum. Kaç H yükseklik var? H. Bu birinci kap için. Hangi sıvı? D1 sıvısı. Çarpı G çarpı yüzey alanı ne? 3'se. Tamam mıyız? Devam ediyorum. Kap tabanı diyor. Unutma. Kap tabanına etkiyen kuvvetlere bakıyorum. Eşit olmalı F2'ye. F2 ne? İşte H hangi yükseklikte var? H yine. Hangi sıvı? D2 sıvısı çarpı G çarpı yüzey alan S'miş değil mi? Bu sefer de tabanın yüzey alanı. İşte şu H'ları götür. G'leri götür. S'leri götür. Ne istiyor? D1 bölü D2 oranı. D1 bölü D2 ne olmuş oldu? 1 bölü 3 olmuş oldu cevabı. Geçelim. Arkadaşlar biraz sesim yorgun geliyor olabilir. Çünkü yani bir 10 saatlik dersin ardından şu an geldim. Şurada sıvı basınç ile ilgili soru çözüm videosu çekiyorum. Normaldir. Biraz yorgunluk var. Kusura bakmayın deyip bu arada abone olmayı unutmayın. 10.000 abone çabuk olalım ki çekilişleri hemen yapıp sizlere hediyeleri dağıtmak istiyorum deyip devam edelim. Şimdi burada basınç kuvvetlerini sıralayın diyor. Sıralayalım bakalım. F1 nedir? F1 işte şu yüksekliğin ortalamasını alıyordun H, değil mi? Hangi sıvı? D sıvısı G çarpı 2S. F2'ye bak. F2 ne? 2H yükseklikte. D sıvısı G çarpı yüzey alanı S. F3'e bakalım. F3 H, D, G yüzey alan 3S imiş. Şu 3, şu 2, şu 2. O zaman F3 büyüktür. F1 eşit F2'dir diyorum.
Geldik bir diğer soruya. Kap ters çevriliyor. Evet, başlangıçta bu şekilde sıvı varmış içerisinde. Kabın yere yapmış olduğu basınç P. Sıvı basınç kuvveti de F'miş. Bunlar nasıl değişir? Sorumuz bu. Şimdi bakalım. Basıncı nasıl bulabilirim? HDG ile bulurum değil mi? HDG. Şimdi D sıvısı, G yerçekim aynı. H'a ne olursa P'ye de O olur diyeceğim o zaman. Diğerleri çünkü değişmiyor. Aynı. Bakalım. Burası geniş yüzey. Burası dar yüzey. Dar yüzeye bir sıvıyı koyarsan ne olur? Aynı sıvıyı bir miktar yüksekliği artar. O zaman P basıncı artar diyebiliriz. Bunu bulduk. Peki F nasıl bulunuyor? H, D, G, S ile. G, D aynı, G aynı. H artıyor, S azalıyor. Şimdi ben F'e ne diyeceğim? Artar mı, azalır mı, değişmez mi? Bunu nasıl bilebilirim? Eğer hatırla H, D, G, S ile basınç kuvvetini bulamıyorsak bir orada kural yapmıştık. Neydi o? Şöyle dikme çiziyorduk. Burada sanki duvarı şu şekilde bastırmışım, büyük bir kuvvetle bastırmışım gibi düşüneceksin. O zaman F bölü G, F büyüktür G diyeceksin. Burada şu şekilde dikme çizseydim, eğer cisim yani bu şekilde yükselseydi F eşittir G olurdu. Ama nasıl? Bu duvarlar bu şekilde bu tarafa doğru çökmüş. Yani burada ağırlığım F'ten daha büyüktür diyorum. İşte bu şekilde biz yorumlamamızı yapacağız. Şimdi ben burada neyi değiştirmedim? Sıvıyı değiştirmedim. O zaman sıvı ağırlığına 10 gibi bir rakam veriyorum. Kendi kafamdan sallıyorum. Ne 10'dan büyüktür? Bak F büyüktür 10. 11 olabilir. 10 büyüktür F. O zaman 9 diyebiliriz. 10 büyük 9 oldu. F'in durumu ne oldu? İlk durumda 11'di. İkinci durumda 9. 11'den 9'a düşmüş. Demek ki sıvı basınç kuvveti azalmıştır diyorum. İşte bu soruları bu şekilde çözeceğiz. Geçtik. Şimdi burada A noktasındaki sıvı basınç zaman grafiğini çiziniz demiş. Ya ben buraya bir musluk atıyorum, yani muslukla su dolduruyorum buraya. Su nasıl dolar burada? İlk başta yüksekliği çok yüksek. Sonra yavaşlayarak nedir? Yüksekliği azalarak artmaya başlayacak değil mi? Yani o zaman basıncım azalarak artacak şu şekilde. Ta ki bu noktaya gelene kadar. Bu noktadan sonra nedir? Yükseklik hep aynı. O zaman yükseklik hep aynı şekilde gidecek. Niye? Çünkü kap daralmıyor veya genişlemiyor. O zaman şu şekilde doğrusal bir artış söz konusu olacak. İşte basınç zaman grafiğimde bu şekilde olmuş olur. Geldik bu videodaki son soruya. Şekildeki 3 kaba eşit hacimde sıvı ilave ediliyor. Bak, eşit hacimde sıvı. Yani bu şu demek. Ben 1 litre su döküyorsam buna da 1 litre, buna da 1 litre, buna da 1 litre su döküyorum anlamında. Kaplardan hiçbirinin taşma seviyesine gelmediği bilindiğine göre, yani hiçbiri taşmıyor, onu demeye çalışıyoruz.
Nedir? Sıvı basınçlarının sıralaması nasıl olur? Sıvı basınçlarını sıralayalım. Ben buna şöyle şu şekilde bir sıvı atarsam nedir? Şöyle yaklaşık şuralara geldiğimi düşünelim. Tamam. Aynı hacimde daralan bir kapta daha yüksekte bir sıvı elde ederim. Genişleyen bir kapta ise daha düşük bir sıvı da olur. Çünkü taban alanları hep S'tir. Ona bağlı olarak bu şekilde yapabilirim. O zaman kim daha fazla yüksek sıvıya sahip? Bu 2. O zaman P2'nin basıncı daha büyüktür. Sonra P1, sonra P3. İşte 2 büyük, 1 büyük 3 benim cevabımdır. Evet, sıvı basıncı soru çözümü videosu da bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler.